Grazie. Elimizi aldık. Şimdi böyle garip köşede kalmış standları gezme gününde KN'nin standındayız. Bakın tertemiz kağıt filtre ile hava akışı düşük diyor. Bu filtresiz olan KN'yi koyduğumuzda ise burada. Öbürü en alttaydı. Hava akışını ne kadar düzgün sağlıyor ki yağını da koyduğumuzda da pisliği, kiri tutuyor diye göstermişler. Böyle bir oyuncak yapmışlar. Herhalde bizim fuara da gelir. Şu an Kawasaki standına geldik. Anlamadığımız bir şey, dün de aynıydı. O kadar kalabalık ki burası. İnsanlar çok seviyor galiba Kawasaki. Çünkü yeni model olmamasına rağmen çok kalabalık. Bir şey de dağıtılmıyor. Herkes motorları denemek istiyor. Çok seviliyor anlaşılan. Mesela yeni bir Vulcan S rengi var galiba. Bu renk var mıydı yok muydu emin de değilim. Burada W800'ler var. Yani birisi de işte yarış camı var. Eskilerin yarış motorlarından yapmışlar. Yani herkes ZX-10'a, 636'ya, H2'ye falan oturuyor burada. Bir de şöyle bir durum var. Z250'ye bile İstanbul'daki fuarda oturtmazlarken burada H2'yi deneyebiliyorsun. Mesela W800.
Şöyle hani zaten çok şık bir motor. Hani bu üzerinde plastik malzeme olmayan motorlardan her yeri demir. Mis gibi bir motor hani yolda gitmelik işte abi. Hani tipini seversen alırsın böyle şeyleri. Stok modeli var. Biraz da cruiser'lara gezelim. Hani mesela Vulcan 1700 Voyager diye bir motor var. Dev anası. 1700. Vulcan Klasik. Vulcan 900 Klasik bildiğimiz. Zaten ülkemizde de var bu. Yani dev gibi abi bunlar. Pırıl pırıl. Bu da Vulcan Custom denilen bir modelmiş. <coughs> Zaten bir Vulcan S incelememiz var. Hemen bakın hani çantalı mantalı hemen üzerine oturalım. Bunlara biraz daha zor oturacağız. Yani abi sen chopper alsana dedikleri herkesin bana şudur yani. Dev gibi, ağa gibi, paşa gibi bindiğiniz bir motor oluyor bunlar. Vulcan S'ler var bol bol. Daha seri, daha spor bir motora sahip cruiser'lar. Evet hani oradaki kalabalığın sebebi de H2'nin karbon olan modeliymiş. Böyle bakıyor insanlar abi. Neye bakıyorlar bilmiyorum. Sadece bakıyorlar sonuçta tribün gibi. Kalabalığın sebebi bu. Ha, fotoğraf mı almaya çalışıyorlar? Ha. Evet arkadaşlar, Kenan merhaba. Ne haber abi? Evet, Toprak'la Kenan geldi. Şimdi birer imzalı poster aralım. Sonra çekimlerimize devam edelim.
Teşekkürler abi. 400'lük Scrambler Ducati'nin yanına geldim. Şöyle ki benim motorum olsa bir yere kaykayla bir şeyler yapmaya gider miyim? Vallahi ben motora binerim hacı. <laughs> 400'lük Scrambler'da arka lastik 160. MT60 RS var. Corsa olmayan. Sanırım hız endeksleri farklı. Bu daha yavaş hızlar için yapılmış lastik. Yani daha yüksek hızları kaldıramayan bir lastik. Onun haricinde diğer tüm kalitesi falan aynı sayılır ya. Hani Scrambler Ducati, Scrambler Ducati yani. Adamlar yığmış kaliteyi. Ben bunun çok satacağını düşünüyorum ülkede. Yani bayağı alanı olacaktır bence. Oturalım. Tersten oturalım. Diğer taraftan binelim. Evet, aşağı yukarı aynı. Yani gidon genişliği. Gidon biraz daha farklı olmasına rağmen gidon genişliği aynı. Aynalar mis gibi. Al bin git baba. Alıp bin git. Zaten sixty2 deniyor hani. 400'lük Scrambler değil de monoblok dediğimiz tek parça, hani birleşme değil. Normalinden biraz daha hafif oluyor. <laughs> 50 gram kadar. Ama lastikteki, tekerdeki amortisör üzerine bağlı 50 gram hafiflik çok kıymetli hani yarışçılar için falan. Bu da RC213 VS modeli, sokak modeli için olan takım, taklavat. Bir başka kalabalık stand Victory ve Indian'ın standına geldik. Böyle chopper, cruiser cenneti. Dev motorlar. Hayvan gibi torklar. Her loba bir sele yapılmış. Şuna bak. Lokomotif gibi.
Oh! Paşasın ya. Tam paşalık. Beylik motoru. O hanım Victory'yi hazırla. Sefere gidecek diye böyle gidiyor da gidiyor yani. Bir rahatlama geldi üzerine oturunca ya. Evet. Burada işte. Burada işçilik var. Burada işçilik var. El emeği var, göz nuru var. Burada bir şey yapmışlar adamlar. Çok acayip bir şey yapmışlar. Ön fren yok. Bam diye duruyor mudur acaba? Aa, şu seleye oturayım. Indianlar böyle biraz daha sıcak renklerinden ötürü galiba. Hani şu göstergenin renkleri böyle çok hoş değil mi? Yani bu biraz daha yüksekte oturuyorsunuz bunda. ENEOS Türkiye'nin katkılarıyla böyle geyiğe goy goya geziyoruz sağ olsunlar. Ve Suzuki standında yine GSX-R1000'in oraya geldik. Yine GSX-R1000 mabedi. Bu ablayı Herkes etrafında daire oluşturmuş izliyorlar. Burgman'lar burada. V-Strom. Burada 30. yıla özel çıkardığı modeller var. Güzel de afiş yapmışlar. 85'te buydu. 2016'da busunu yaptık. GSX-R 750 ailesi. Rüştünü ispat etmiş. Hakikaten güzel bir motordur kendileri. One One. One One'ın 200'lüğü. Yine aynı. Tekne gibi. Böyle hani ergen gibi bir motor. Böyle yavru, büyük köpeklerin yavru olur ya, patiler uzun falan. Arkada dev teker var bu arada ya. Şuna bak. Ben bunun arkaya otururum. Artçı selesine. Mis gibi olur. Burada değişik bir şey var. Neymiş o? Ne yazıyor? Legend Gear. SV Mototech yapmış diyor. Ortak bir şeyler yapmışlar. Aksesuar çıkarmışlar. Dişli lastikler falan. Güzel olmuş abi bu. Bir kız daha var. Onun da etrafında. Oo! MotoGP motoruna oturmuş arkadaş. Evet, diğeri gibi değil tabi. Diğer kızcağız daha çok ilgi çekiyor. CSR 750. Evet, Intruder 1800. 160 Nm tork. Bak şuna bak. Bak bak bak. Bu evet. Bakın hani. Bu biraz evet. Bu araba kullanıyormuş hissiyat. Bu dev bu yani. Hani gazı açınca bör diye gitmesi falan o vardır bunun yani. İnelim, inmesi de meşakkatli bu. Yamaha'nın yanına geldik tekrar. XSR 900 konusunda birçok istek geldi. Merak edenler var. Beğenenler var. Biraz daha detaylı inceleyelim. Bakalım sağına soluna.
Bunlar biraz modifiyeli haliyle, hani aksesuarların hepsi takılmış durumda. Bakın hani şu aksesuara, şu gidona bakın tekrar. Ben bunun stok halini bulmaya çalışayım. Ülkemizde satılacak olan mağazadan alacağınızda alacağınız halini. Bu galiba. Evet, budur abi. Hani manetlere bakarsanız fren fena değil.
Finto semimanubrio, ma non mi piace.
Burası şu şekilde açık biraz.
Semimanubrio deve essere un semimanubrio tipo gara, no?
Sonra
Quello è un manubrio pezzo unico fatto a corna
telli gaz var.
epica, ovviamente.
O çok iyi.
Devo andare in pista
O olur abi, o olmuş bak. Yani bu sele orijinalinden böyle bilmiyorum. Far yine aynen bu şekilde. Şıkır şıkır. Egzoz orijinali mi acaba? Aa, depo brushed alüminyum. İyi, gayet yeterli. Oksijen bitmiş. Bu 700 diyor. Royal Enfield mu? Vallahi Royal Enfield ya. Hemen oturalım üstüne. Hemen oturalım. Bakın hem arkada yay var. Hardtail değil, hem sele de var. <laughs> Anca onunla. Sele arkaya düşüyor abi. Biraz olayı tasarım galiba bunun. Biraz çiğ geldi ya. Sevgili Royal Enfield. Adım mı kaldı sadece? Maalesef adı kalmış galiba ya. Peki. Alet edevat takıp takıştırmada herkesin hayali olan bir motosiklet göstereceğim. Özellikle bizim CG'leri modifiyeleyenlere böyle kalbine indirecek bu. Nasıl? Nasıl?
Pırıl pırıl değil mi?
E adesso lascio il microfono a Max che vi parlerà un po' della scuola, ve la presento un attimino.
Kalbinize indi mi?
Buongiorno a tutti, buongiorno EICMA, onorato di essere qui, grazie a Mafra per averci ospitato qui in EICMA 2015. E niente, sono veramente felice di essere qui perché come qualsiasi appassionato.
Ya ya işte. Bugün de ölmedik. Fuar bitirdi bizi. Yürü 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 taşın üstünde böyle ayaklarının altı bitiyor arkadaş. Neyse sonra biraz da tekrar Duomo'ya gideceğiz. Oradan bir şeyler bakacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Ünlü tatlısı matlısı bir şeyleri varmış. Hani yediğin içtiğin senin olsun kısmında <laughs> biraz ters davranacağım ama en azından İtalya'ya gelecek olursanız fuara ne yenir ne içilir böyle az kazık yemeden, masraf etmeden en optimum şekilde nasıl halledilir onu göstermiş olacağız. Duomo meydanına çıkarken şaşırmıştım. Onu yaşatmak <laughs> istiyorum size şimdi. Action Cam'le kayda başladım. Bu şekilde hani bir şaşırmanızı <laughs> görmek böyle öh demiştim çıkınca, böyle böyle düş demiştim hatta böyle ne yaptınız siz hacılar diye. Çok acayip. Biraz yavaş döneyim ki saçmalamasın. Görüntü baş döndürmesin.
Ballı şarapta bekletmişler. Bilmiyorum. Lan ballı şarap dedi pekmezmiş bildiğimiz ya. Ama kapa kapa. Daha güzel şeyler aldık. Bunu boş. Asıl benim uzmanlık alanım olan donat. Amerika'ya gitsem polis yaparlar beni. O derece. Bu ne abi? Ekmek bu. Bike sharing Milano. Magnet Milano. Neyse. Kasım ayında soğuk mermer üzerinde oturup dondurma yiyoruz. <laughs> Deli şey yapmış gibi. Bitmedi. Şuradaki dürbün de karşıdakileri görüyor. Bak abi 12 derece. Kimse bana bu hava 12 derece demesin abi. Hep nemden, hep nemden.